Şimdi İstanbul. Hazır mıyız? Yeniden İstanbul.
Bu bir aşk işi, uğrunda kaç kişi, bu yolda niceleri kaybolup gitti. Kutsal bir mekan, döndü hep devran, adaletle hükmeden tarihe geçti. Burası İstanbul, burası İstanbul. Sana hizmet etmeyen iki cihanda mesul, heybetinle doğrul, kalk yeniden İstanbul. Tarihinden feyz al, geleceği ara bul, selamını dünyaya çak yeniden İstanbul. Yeniden İstanbul, yeniden İstanbul. Sana hizmet etmeyen iki cihanda mesul, heybetinle doğrul, kalk yeniden İstanbul. Tarihinden feyz al, geleceği ara bul, selamını dünyaya çak yeniden İstanbul. Yeniden İstanbul, yeniden İstanbul. Bu bir aşk işi, uğrunda kaç kişi, bu yolda niceleri kaybolup gitti. Kutsal bir mekan, döndü hep devran, adaletle hükmeden tarihe geçti. Burası İstanbul, burası İstanbul. Sana hizmet etmeyen iki cihanda mesul, heybetinle doğru.
Çok değerli hemşehrilerim, kıymetli ilçe başkanım, ilçe gençlik kolları başkanımız, kadın kolları başkanımız, belediye meclis üyelerimiz, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli başkanları, misafir, muhtarımız, balkonlarından, iş yerlerinden bizleri dinleyen değerli komşularımız, hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Allah nasip etti, sizlerin desteğiyle beş yıl Zeytinburnu'na hizmet etme şerefine erdik. yirmi Ocak'tan itibaren de yeni dönem için Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan tarafından Cumhur İttifakı'nın AK Parti'nin adayı olarak sahalardayız. Yeni dönem için ilk günkü heyecanla, aşkla, gayretle çalışıyoruz. Bu kapsamda seçim çalışmalarımız da yoğun bir biçimde devam ediyor. Zeytinburnu'muzun bütün semtlerindeki irtibat ofislerimizi açıyoruz. Bu Zeytinburnu'ndaki ikinci seçim irtibat ofisimiz Nuri Paşa ve Sümer Mahallemize hizmet edecek. Allah hepinizden razı olsun. Gösterdiğiniz gayret zaferle neticelensin inşallah. Zeytinburnu'nda daha yapacak çok işimiz var. Sizlerin desteğiyle yeni özellikler, yeni güzellikler katmak üzere çalışıyoruz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Sayın İlçe Başkanımız, Kadın ve Gençlik Kollarımızın değerli başkanları, kıymetli Hazirun, değerli teşkilat mensuplarımız, Sümer Mahallesi Seçim İrtibat Büromuzun açılış merasimine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Efendim, program başlamadan önce bir şey düşünüyordum. Selami Başkanımın doğum gününü kutlayacaktım ama bugün değilmiş. Kendisi bu konuda bir açıklık getirdi. Sözü İlçe Başkanımız Sayın Selami Delibalta'ya veriyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Çok değerli belediye başkanım, kadın kolları başkanım, gençlik kolları başkanım, değerli dernek başkanlarım, çok değerli teşkilat mensubu arkadaşlarım, basın mensubu arkadaşlarım, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Sümer Mahallesi Seçim İrtibat Büromuzun açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Evet, beş yıl önce de burada birçok çalışmayı el birliğiyle gerçekleştirdik. beş yıl önce Cumhurbaşkanımızın onayıyla Kültür Bakanı Yardımcılığından Zeytinburnu Hizmetkarlığına gelen değerli belediye başkanımız, burada beş yıllık zaman dilimi içerisinde Allah'a şükürler olsun hemşehrilerimizin gönlüne dokunacak birçok çalışmayı gerçekleştirdi. Bugün sahaya çıktığımızda hemşehrilerimizin büyük bir çoğunluğu herhangi bir siyasi parti üyeliğini dikkate almadan farklı siyasi parti seveni de olsa ilçede Ömer Başkan'a şimdiye kadar yaptığı hizmetler ve hemşehrilerimizin kalbine dokunduğu için burada desteğini kendisine olduğunu dile getiriyor. Bunu duymak bizim açımızdan onur verici. Böyle bir mutluluğu bize yaşattığı için değerli belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. İşimizi açıkçası iki bin on dokuzda bugünü kıyasladığımızda işimizi oldukça kolaylaştırdı. Her gittiğimiz yerde tanınan, sevilen bir başkan adayımız var. Tabii burada Cumhurbaşkanımıza da teşekkürlerimizi iletmemiz lazım. Zeytinburnu'nda yeniden Ömer Başkan'la devam etme kararını aldığı için, bizim de işimizi kolaylaştırdığı için. Bizim elimizde şurada iki aylık bir zaman dilimi var. Bu iki aylık zaman dilimi içerisinde belediye başkanımızın hemşehrilerimizdeki gönlünü daha da pekiştirmek, bir taraftan da iki bin on dokuzda eksik kalan bir tarafımızı, yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni de yeniden ak kadrolarla buluşturmak. Murat Başkan malum üzere beş yıllık dönemde Çevre ve Şehircilik Bakanlığı yaptığı dönemde Ömer Başkanımızla çok uyumlu bir çalışmayı gerçekleştirdi. İlçemizdeki bazı problemlerin çözülmesi uzun zamandır beklenen bazı eksik kalan kentsel dönüşüm projelerini sağ olsun Ömer Başkanımızla birlikte beş yıllık zaman dilimi içerisinde bu problemlerin tamamını ortadan kaldırdı. Şimdi bize daha yakın bir bölgeye geldi. Yani İstanbul'a geldi. Sizlerin gayreti, hemşehrilerimizin desteği, Allah'ın izniyle İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni otuz bir Mart gecesi beş yıllık bu duraksayan, gerileyen fetret döneminden de kurtarmış olacağız. Allah'ın izniyle de bir Nisan itibariyle hem Zeytinburnu'muz için hem İstanbul için çok daha verimli, başarılı bir beş yıllık dönemin önü açılmış olacak. Ama bunu yapmanın yolu tek tek hemşehrilerimizin tamamını dolaşarak kendimizi, Ömer Başkanımızı ve Murat Başkanımızı anlatmak. Bu kadroların bunu layıkıyla yapacağına inanıyorum.
Sümer Mahallesi'nden güçlü bir desteğin hem ilçede Ömer Başkan'a hem de Büyükşehir'de Murat Başkan'a çıkacağına eminim, adım gibi eminim. Bu nedenle lütfen kalan zaman dilimini çok verimli bir şekilde gerçekleştirelim. Allah'ın izniyle de otuz bir Mart gecesi tekrar Zeytinburnu Meydanı'nda tüm hemşehrilerimizle birlikte coşkulu bir şekilde bir araya gelelim. Tekrar lokalimiz hayırlı olsun. Sümer Mahallemize, hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Ömer Arısoy Beyefendi'ye mikrofonu takdim ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Kıymetli komşularım, hemşehrilerim, çok kıymetli ilçe başkanımız, ilçe kadın kolları başkanımız, gençlik kolları başkanı kardeşim, aşağı şehirlerden Diyarbakır, Çermik'ten, yukarı şehirlerden gelen misafir muhtarımız, oralara gittik, bizi orada ağırladı sağ olsun. Dernek başkanımız Hüseyin abi burada misafirimiz, ev sahibi misafir, birbirimizin aslında burada misafir yok, hepimiz ev sahibiyiz. Mahallemizin kanaat önderleri, büyüklerimiz, kadın kollarımızın değerli mensupları, hanım kardeşlerimiz, teşkilatımızın gücü, varlığı, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İlçe başkanımız sağ olsun özetledi. iki bin on dokuz yılında sizlerin gayreti, çabası, büyük bir işbirliği ve koordinasyon içinde çalıştık. Hemşehrilerimizin büyük desteğiyle belediye başkanını seçtiniz bu kardeşinizi. Beş yıl boyunca birlikte çalıştık. Büyük bir uyum içinde çalıştık. Teşkilatımızla, derneklerimizle, meclis üyelerimizle, Zeytinburnu'nun bütün bileşenleriyle birlikte güzel işler yaptık. Zeytinburnu'muza yeni özellikler, yeni güzellikler ekledik. Sadece geçtiğimiz beş yılda yüz bin metrekare yeni yeşil alan kazandırmışız. Millet Bahçesi ve Zübeyde Hanım Parkı ile birlikte. Avrupa'nın ve Türkiye'nin en büyük buz pistini yapmak bize nasip oldu. İki yılda, iki yıldan biraz fazla beş yüz bin ziyaretçi ağırlamışız Zeytinburnu Buz Adası'nda. Çocuklarımız kötü alışkanlıklardan uzak dursun diye yaz ve kış spor okullarını başlatmışız. Bu zamana kadar on beş bin farklı çocuğumuz Futbol dışındaki spor branşıyla on farklı spor branşıyla tanışmış. Okul dışında gidecek bir meşgale bulmuş, antrenman yapmış, kendisini geliştirmiş. Bilgi evlerimizde çocuklarımızın ödev ihtiyacından başlamak üzere yeteneklerini keşfedecek yeni kurslar açmışız. Bilgi evleri açmışız. Maltepe'de yeni ve güzel bir bilgi evini açtık. Geçen hafta Telsiz'de yeni bir bilgi evi açtık. Emniyet Müdürlüğü'nü İçişleri Bakanlığımızla birlikte yaptık. Biraz önce ilçe başkanımız söyledi. Murat Başkanımızın bakanlığı döneminde Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'yla en başta bizden önce başlamış kentsel dönüşüm uygulamalarının tamamını yoluna koyduk. Beştelsiz Mahallesi'ndeki kentsel dönüşüm uygulaması son eksikleri tamamlanıyor, teslime hazır haldedir. Telsiz Mahallesi'nde hızla tamamlamaya gayret ediyoruz. Kamu desteği olmadan dönüşemeyecek yerlerle ilgili dönüşümleri başlattık. Biz iki bin yirmi bir yılında daha bu deprem olmamışken Zeytinburnu'ndaki dönüşümü hızlandırmak için yıkılıp yeniden yapmanın maliyetini hemşehrilerimizin üzerinden biraz daha hafifletmek için kentsel dönüşüm imar plan notu çalışmışız. Bu plan notları iki bin yirmi bir Kasım'ında yürürlüğe girmiş. iki bin yirmi iki yılında önceki sekiz yılın iki bin on beşten iki bin yirmi ikiye kadar en yüksek ruhsat verme sayısına ermişiz. iki bin yirmi üç yılında da son yirmi dört yılın rekorunu kırmışız. Zeytinburnu gezenler biliyorlar, şantiye gibi. Çünkü biz bunun önünü açtık. Devletimiz teşvikler verdi kentsel dönüşüm kanunuyla birlikte. Uzlaşma imkanını daha çok arttırdı. Velhasıl biz bu adımı Mayıs iki bin on dokuzda seçildikten sonraki ilk belediye meclisi toplantısında attık. O gün bugün mesai arkadaşlarım, başkan yardımcımız, yeni kurduğumuz müdürlük, bütün teknik personelimiz Zeytinburnu'nu hızla depreme hazır hale getirmek için çalışıyor. İlk defa belediyemizde bizden önce yoktu maalesef. Ben on beş yıl daha önce hizmet etmiş bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Afet sonrasına hazırlık yaptık. Arama kurtarma aracı hala AFAD nezdinde bile en yetenekli arama kurtarma aracıdır. Belediyemizdeki gönüllü arkadaşlarla bir arama kurtarma e, grubu kurduk, ekibi kurduk, bir takımı kurduk. Ama Zeytinburnu'nu Allah korusun, Türkiye'yi, ülkeyi Allah korusun. altı Şubat'ta önümüzdeki hafta yıl dönümünü idrak edeceğiz. Şehitlerimizi anacağız, deprem şehitlerimizi. altı Şubat'ta Gaziantep Nurdağı'nda çok güzel işler yaptılar. Zeytinburnumuzu temsil ettik. Hepinizin adına oralarda olduk. Allah ülkemizi, memleketimizi her türlü afetten korusun ama hazırlanmamız lazım.
Yine altı Şubat yaklaşırken söylemem lazım ki Elazığ depreminden sonra İçişleri Bakanlığı AFAD İstanbul'da ilçe düzeyinde afet yönetim merkezi kurmayı tavsiye etti. Zorunlu hale getirdi. Buna ilk cevap veren ilçe Zeytinburnu ilçesi oldu. Türkiye'nin ilk ilçe düzeyinde afet yönetim merkezini sizlerle birlikte biz kurduk. Arama kurtarma aracını söylediğim bir mobil mutfak tırımız hala var. altı Şubat'ta nitekim hizmete koştu. Hatta bir mesai arkadaşımızı görev şehidi verdik. Allah rahmet eylesin. Bütün şehitlerimizle birlikte mekanları cennet olsun. Velhasıl el birliği, işbirliğiyle güzel işler çıkardık. Ankara ile birlikte çok güzel işler çıkardık. Ama elbette daha yapacak çok işimiz var. yirmi Ocak'tan itibaren yeni dönemde de Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle Cumhur İttifakı'nın Zeytinburnu'nun, AK Parti'nin Zeytinburnu Belediye Başkanı adayı olarak yeniden sokak sokak, cadde cadde dolaşmaya başladık. Hepinizin bildiği gibi ben beş yıl boyunca aslında neredeyse hiç yerimde durmadım. Durmaksızın sokaklardaydık, evlerdeydik, düğünlerde, derneklerde, cenazelerde hemşehrilerimizle beraber olduk. Şimdi yeniden sokaklara çıkınca bunun yankısını görmek, etkisini görmek elbette bizi çok mutlu ediyor. iki bin on dokuz yılında daha önce on beş yıl burada görev yaptıktan sonra beş yıllık bir aradan sonra yeniden yuvaya dönünce gittiğimiz her yerden seçimden seçime geliyorsunuz diye bir serzenişi esnaf kardeşlerimizden duyuyorduk. Ben o zaman da ilçe başkanımıza Allah nasip ederse önümüzdeki dönem bunu duymayacaksınız demiştim. Çok şükür bugün her gittiğimiz yerde nerede kalmıştık diye başlıyoruz. Esnafımız, hemşehrilerimizin yoğun bir ilgisine mazhar olduk. Allah'a sonsuz şükürler olsun. Ama teşkilat için teşkilat rehavete gelmez. Seçimi ciddiye almak gerekir. Zeytinburnu'nda seçim her zaman zor olmuştur. Sizlerin sayesinde tıpkı iki bin on dokuzda olduğu gibi önümüzdeki otuz bir Mart seçimlerinde de inşallah yeni bir başarıya, yeni bir zafere imza atacağız. Üstelik çok teşekkür ederim. Üstelik geçen dönem geriye dönüp baktığımda, samimi bir hasbihal ettiğimde, kendi kendime düşündüğümde de en önemli eksikliğin büyükşehirle aynı anlayışta olmamamızda yattığını görüyorum. Büyükşehir'de çok problemlerimiz oldu. Ben negatif şeyleri buralarda paylaşmıyorum. Her şey gözünüzün, gözümüzün önünde oldu. Başımıza gelen işler, yapılmayan işlerin tamamını Zeytinburnu hemşehrilerimiz gördüler. Bu dönem Bu açığı da kapatmak istiyoruz. Bir hizmetkarınız olarak aynı anlayıştaki bir Büyükşehir Belediyesi ile birlikte çalışma şerefine de ermek istiyoruz. O bakımdan Murat Başkanımıza güçlü bir desteği de ben de çok arzu ediyorum. Bir Zeytinburnu'nu daha iyiye, daha güzele taşımak üzere gecesini gündüzünü katan bir hemşehriniz olarak, bir hizmetkarınız olarak söylüyorum. Allah'ın izniyle, İstanbulluların desteğiyle, sizlerin gayretiyle inşallah otuz bir Mart İstanbul Büyükşehir Belediyesi içinde, Zeytinburnu Belediyesi içinde, yani bizim için de bir zafer olacak. Buna yürekten inanıyorum. Fakat yine ilçe başkanımızın söylediği gibi bu önümüzdeki yaklaşık altmış günlük zamanı iyi değerlendirmek lazım. Biz AK Parti'yi seçimden seçime çalışan bir parti değiliz. Teşkilatımız seç, her seçimden sonra bir sonraki seçim için çalışmaya başladı. Üstelik seçim içinde değil, bu bizim doğal halimiz. Biz AK Partiliyiz. Biz yazılımımız bizim çalışmak üzerine kuruludur. Emek ve gayret üzerine kuruludur. İyi niyet ve samimiyetle çalıştık, bunun karşılığını aldık. Sadece söz verdiklerimizin tamamını değil, Allah nasip etti. Bizim de hayalimizi aşan güzel işler yapmak nasip oldu. İnşallah yine el birliği, güç birliği, iş birliğiyle, yine gönüllere dokunarak daha güzel işler yapacağız. Allah bizi size mahcup etmesin. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah emeklerinizi çoğaltsın, bereketlendirsin. Hepimize güç kuvvet versin. otuz bir Mart iki bin yirmi dört AK Parti için, Cumhur İttifakı için zafer olsun inşallah. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Var olasınız.